Merhabalar. Merhabalar. Merhabalar.
İyi.
Merhabalar.
Görkem Başkan'a bir kocaman bir alkış alabilir miyiz?
Merhabalar. Merhabalar.
Her günüm bir başka zehir. Çok teşekkürler nezaketiniz için, alkışlarınız için. Türkiye'nin yaşayan en iyi şairi burada. Şükrü Erbaş. Yani Türkiye'nin yaşayan en iyi şairi.
Buca'nın kalbi bugün bir kez daha edebiyatla atıyor. Çok heyecanlıyız, mutluyuz.
İşte Dostoyevski'nin yarım kalmış bilmem hikayesini tamamladılar gibi gibi filan. Birisinin bir başkasının yarım bıraktığı bir şeyi tamamlamasının akıl dışı olduğunu düşünüyorum ben. Bizler birbirimizi aynı ülkede, aynı kentte, aynı mahallede, aynı sokakta da yaşasak birbirimize ait olduğumuzu unuttuk. Pırıl pırıl ocak başlarına yemin, büyülü bir aynadır insan gözleri.
Kıymetli dostlar, Buca'mızda Kitap Günleri'nin ilkini gerçekleştirdik. Ve bu gerçekleştirdiğimiz ilki her geldiğinde iyi ki gerçekleştirmişiz diyorum. Bugün bir kere daha iyi ki dedirttiniz. Sizlere çok teşekkür ediyorum. Toplam 7 günden oluşan kitap günlerimizde 5. günümüzü tamamlamak üzereyiz. 5 günde birçok sanatçımız, şairimiz, yazarımız, gazetecimiz geldiler. Söyleşilerde bulunduk, etkinlikler yaptık. Kalan 2 günde de birçok sanatçımız ve şairimiz gelecek. Fakat bugün burada ülkemizin yetiştirdiği en büyük, en büyük şairlerden birisi olan Şükrü hocamızı burada onur konuğu olarak ağırlamaktan şeref duyduk. Bugün burada bizlere çok güzel bir söyleşi yaptılar. Kendilerine teşekkür ediyorum sizlerin huzurunda. Kitap günlerinde daha da kurumsallaştırarak ileriki yıllarda da yapacağının sözünü şimdi hepinizin huzurunda veriyorum. Kalın sağlıcakla. Şöyle bir plaketimizi verelim.
Evet, şunu beraber tutuşuyoruz.
<clears throat> Şöyle yapalım hocam öncelikle.
Tamam, <laughs> hadi gel bakalım. Tamam.
Bir de hocam size Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün imzasının kronolojik olarak yıl yıl değişimini gösteren bir tabloyu
Eyvallah. <laughs> Aa, ya çok teşekkür ederim.
takdim etmek istiyorum.
Aa, onu bilmiyordum.
Bu da
Biz hep şurayı biliyoruz değil mi? O alttaki biliyoruz.
evet, biz de bir gelişimini kronolojik olarak sıralamak istedik.
<laughs> Teşekkür ediyorum.
Bence de evet.